Dünyalık boş sohbet var ya, gönlüme giresi değil. Elif, lam, mim'deki sırra hiçbir kul eresi değil. Amelsiz yatılmaz düşe, tevhid ile başla işe. Eğer düşmez isen peşe, dost kendi varası değil. Ara, bul tatlı lezzeti, elbet görürsün izzeti. Alınca da icazeti, ne, niçin sorası değil. Bu yolda çekse de çile, koşup gider bile bile. Aşkta sitem gelmez dile, bu nefsin yarası değil. Şaşmaz ise istikamet, bire bin veren keramet. İki dünyada selamet, münafık göresi değil. Önce tövbe, sonra selam. Ne güzel dindir bu İslam, onsuz olan hiçbir kelam, dilimin şırası değil. Teselli arardım aşka, çareyi bulsaydım keşke, Kur'an-ı Kerim'den başka yaramı sarası değil. Vardır dünyanın kirası, kabre gider faturası, farz ile sünnet arası, hiç işin sırası değil.